Mevlana Hazretlerinin çok bilinen, herkes tarafından kullanılan bir sözü var. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Bu söz, riyakarlığın çok kötü bir hastalık olduğunu vurgulamak için söylenmiş şüphesiz. Ama göründüğü kadar kolay, tatbik edilmesi herkesin başarabileceği kadar kolay bir iş değil bu. Hele konu siyaset olunca insanların olduğu gibi görünmeleri ve göründüğü gibi olmaları daha da zor oluyor. Bu bağlamda ben siyasetçiden beklentilerimizi, günümüz siyasetçilerinin bu beklentiye ne ölçüde cevap verebildiklerini vurgulamaya çalışacağım. Biz kimsenin inancıyla ilgili değiliz. Ona ne kadar dindarsın, dinin ne, mezhebin ne gibi sorular sormayız. Ancak karşımızdaki kişi toplumun huzuruna çıkıp her fırsatta ben şuyum, ben buyum diyorsa ondan kendini tanımladığı şey neyse onun gereklerine uymasını bekleriz. Biz camiler kışlamız, kubbeler miğferimiz, minareler süngümüz, müminler askerimiz diyen birinden, Süleyman Demirel'den beklediğimizden daha fazlasını bekleriz. Mesut Yılmaz'dan daha fazlasını bekleriz. Tansu Çiller'den daha fazlasını bekleriz. Bir kişi eğer bu sözleri söylemişse toplum huzurunda bir söz vermiş ve ben diğerlerinden farklıyım demiştir ve biz ondan davranışlarında diğerlerinden farklı olmasını bekleriz ve onu asla diğer politikacıları tarttığımız teraziyle tartmayız. Şahlanış Hareketi'nin herkesi tarttığı terazisi farklıdır. Bir insan düşünün, Hazreti Ömer'i dinleyerek büyüyor. Politikada zirvelere çıkmadığı dönemlerde her gittiği ortamda Hazreti Ömer'in adaletini, şu çok meşhur devletin mumunu söndürüp kendi mumunu yakma hikayesini anlatıyor. Ama politikada zirvelere yükselince kim olduğunu unutuyor. Bir zamanlar piyeste oynadığı Hazreti Ömer rolüne ihanet ediyor ve Nasıl zengin oldunuz sorusuna çocuklarımın düğününde takılan takılar sayesinde cevabını verebiliyor. Oysa bize öğretilen Müslümanlıkta bir hediye, eğer o makamda olmasan bile sana gelecek idiyse o hediye sana helaldir. Makamının hatırına gelen hediye senin değil makamınındır, Beytülmal'a aittir diyen bir İslamiyet'ti. Biz böyle bir Müslümanlık beklerdik bizi idare edenlerden. Özellikle kendilerini dindar olarak tanıtıp da toplumu bu şekilde angaj edenlerden böyle bir davranış beklerdik. Buna bizim hakkımız vardı. Oysa gün oldu devran döndü. Baktık ki nereden geldiklerini unuttular bizi idare edenler. Yoksul bir insan olmanın ezikliğiyle büyüyenler zirvelere çıktıklarında yoksulları sadece Ramazanlarda on bir ayın sultanının bir gününde hatırlamaya ve onların sofrasında iftar açarak toplumu hep olduğu gibi manipüle etmeye çalıştılar. Oysa biz beklerdik ki bu insanlar tıpkı bize söyledikleri gibi on bir ay yirmi dokuz gün de- zenginin değirmenine su taşıyacaklarına on bir ay yirmi dokuz gün gerçek anlamda yoksulların hizmetinde olsalardı. Maalesef biz bunları göremedik. Bu yüzden hayal kırıklığımızı açıkça ifade etmek zorundayız. Evet, İslamiyet'in giyinmeyle ilgili kuralları da var. Ona kısaca değinmek istiyorum. Çünkü giyinmek hayayla ilgili bir kavram. Ama haya sadece giyinmeyle ilgili değil ki. İnsan sadece bedenini örtmekle İslami bir giysi giyinmiş olmuyor ki. İslamiyet sadece bedene giydirilerek kazanılmıyor. Bedenden çok ruha giydirilmesi gerekiyor bu giysinin. Siz İslam'a uygun giyindiğinizi iddia edip kolunuzda on binlerce dolarlık çantayla, ayağınızda binlerce dolarlık, dolarlık çizmeyle, başınızda bin dolarlık eşarpla kalkıp Pakistan'a, Somali'ye yardıma gider, orada Sahte demeyeyim ama samimi olmayan gözyaşları dökerseniz ben üzülürüm. İnancınızı gene sorgulamam. Hesap soracak ben değilim size. Dilerim hesabınızı kolay verirsiniz ama ben naçizane birazcık okumuş birisi olarak, dinimizin özünü birazcık hazmetme iddiasında olan birisi olarak üzülürüm ve üzüntülerimi ifade etmek isterim. Ben şunu beklerim bizi idare edenlerden. Sözlerinin eri olsunlar. Dün ak dediklerine bugün kara demesinler. Dün müfteri dediklerine, hakaret ettiklerine daha sonra hak verecek duruma düşmesinler. Ve ben isterim ki bizi idare edenler önce aynaya baksınlar, kusurlarını görsünler. Başlarımıza, başımıza gelen her türlü felakette, maden ocağı patlamasında, terörde ve son olarak Afyon'da yaşanan patlamada olduğu gibi işi kadere yükleyip de sıyrılmasınlar. Bakın, evet takdir Allah'ın ama Allah-u Teala Müslümanlara düşman mı Allah aşkına? Niye Finlandiya'da bomba patlamıyor? Niye Finlandiya'da binlerce insanın öldüğü depremler olmuyor? Niye başka bir ülkede kader ağlarını bu şekilde olumsuz örmüyor da hep bizim başımıza geliyor? Afyon'da bir patlama oluyor. Kendisi sudan ve ormandan sorumlu ama suyun ve ormanın düşmanı olan bir bakan kalkıyor. Milli Savunma Bakanıymış gibi açıklama yapıyor. Ve suçu kadere yıkıyor. Yetmiyor. Pakistan'da, Hindistan'da oluyor böyle şeyler diyor. Peki o zaman gidin orada başbakanlık yapın siz. Orada bakanlık yapın siz. Hani siz gün ortasında havai fişekler patlatarak Avrupa Birliği'ne girişimizi kutlamıştınız. Hani siz bu toplumu Batı ülkelerinin nimetleriyle tanıştıracaktınız? Ne oldu? Değirmenlerin altından çok su geçti. Beceremediniz, ağzınıza burnunuza bulaştırdınız ve şimdi kafanızı doğuya çevirdiniz. Başarısızlıklarınıza geri kalmış toplumlardan bahane arıyor, bahane uydurmaya çalışıyorsunuz. Bu toplumda olan bitenlerin sorumlusu sizsiniz. Asla kusuru kadere yükleyerek, haşa Allah'a yıkarak bir köşeye sıyrılamazsınız. Dünyada bu tür olayların faili olanlar, bu tür olaylara gafletleriyle, ihmalleriyle neden olanlar adam gibi istifa ediyorlar. Biz sizden Japonlar gibi harakiri yapmanızı, seppuku yapmanızı istemiyoruz. Bir sefer istifa diye bir müessese olduğunu ve ne olur bir sefer biz bunu beceremiyoruz, affedin bizi, yüzümüz kızarıyor yüzünüze bakmaktan diyerek istifa etmenizi ve Ziya Paşa'nın dediği gibi Ahkam-ı aslı münharif görüp bab-ı hükümetten haysiyetle çekilmenizi bekliyoruz. Bunu bize çok görmeyin lütfen.